Ne kadar sert ve merhametsiz olursanız olun, bu sesi duyduğunuz vakit yüreğiniz titrer. Diyarbakır fetih edilirken halife olan Hazreti Ömer'in kalbi nasıl ki o gün bedeni dağlanan ama sesiyle yürekleri dağlayan Habbab bin Eret'in sesiyle mest olduysa, şimdi de yüreklerimizi mest eden çok değerli Muhammed Sıddık Kaya hocamıza tilavetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de selamlama ve açılış konuşmasını yapmak üzere Hasaneyn Medresesi Baş Müderrisi Seyit Abdülkadir Genç Seydamızı huzurlarınıza arz ediyorum.
Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Elhamdülillahillezî emere nebiyyehu fi kitâbihil kerîm bi en yed'uve ve yekûl Rabbi zidni ilma. Vessalatu vesselam ala habibina ve kurreti a'yunina ve şefî'i zunubina ve tabibi kulubina Muhammedin Mustafa ellezî kal innema bu'ithtu muallima ve ala alihi ve ashabihi at-tayyibin at-tahirin ellezîn teallemul Kur'ane ve allemuhun nas ve men tebi'ahum biridvanin ila yevmiddin. Sayın İl Müftü Yardımcım, Sayın Yenişehir İlçe Müftüm, Sayın İlçe Müftülerim, değerli seydalarım, kıymetli misafirler, sevgili talebeler, ilmi seven, alimleri seven, çağlar boyunca bağrında ulemalar yetiştiren, peygamberler ve sahabelere mihmandarlık yapan çok değerli Diyarbakır halkı. Yenişehir İlçe Müftülüğümüze bağlı Ebu Hüreyre Camii Haseneyn Medresesi'nin icazet törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Bu değerli günde bizlere verdi, bu değerli günde bizlere destek olarak buraya gelmenizle, dua etmenizle bizi onurlandırdınız. Sizlere teşekkür ediyoruz. Değerli hazirun, böyle bir günü bize nasip ettiği için, böyle bir günü bize gösterdiği için, kardeşlerime böyle bir icazeti nasip-i müyesser eylediği için Rabbimize hamdü senalar olsun, binlerce, milyonlarca şükürler olsun. Her türlü desteği veren, hiçbir yardımı esirgemeyen siz değerli yardımsever halkımıza, evlatlarını, ciğerparelerini evlerinden alıp medreselerimize, Kur'an kurslarımıza getiren anne babalarımıza, gecesini gündüzüne katan, gece gündüz demeden ümmet için fedakarlık yapan, hayırlı evlat ve gençler yetiştirmek için gayret ve çaba gösteren bütün kıymetli seydalarımıza, üstadlarımıza, dualarıyla, mallarıyla, her türlü desteğiyle bu medreselerimize ve Kur'an kurslarımıza destek olan siz değerli halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Rabbimiz hepinizden razı olsun. Bizleri bu şekilde ahirette de Havz-ı Kevser başında Hz. Muhammed Mustafa ile bir araya getirsin. Bizleri bu dünyada Kur'an'dan ve sünnetten, ahirette de Hz. Muhammed Mustafa'mızın şefaatinden mahrum eylemesin. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim bu toplanmamızı, bu icazetimizi hayırlara vesile kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bu veciz, manidar ve bilgili konuşmalarından ötürü, açılış ve selamlama hitaplarından dolayı pek muhterem Seyit Abdülkadir Genç hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yüce Rabbim daha nice böyle güzel coşkulu icazetler yapmayı, nice talebeler yetiştirmeyi kendisine nasip ve müyesser eylesin inşallah. Şimdi de mübarek beldemiz Diyarbakır'ımızın Yenişehir İlçe Müftüsü Sayın Şakir Bilik hocamızı selamlama ve konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Muhterem İl Müftü Yardımcım, muhterem hocalarım, seydalarım, değerli hazırın, sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yenişehir ilçemize bağlı, Yenişehir İlçe Müdürlüğümüze bağlı Ebu Hureyre Camisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu mübarek günde, bu mübarek vakitte icaze merasimi için teşrif ettiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İcazet belki de ilim yolculuğunun başlangıcı sayılır. Burada icazet alacak olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz belki ilmin hani denizden bir damlasını öğrenmişlerdir ama ileriki safhatlarda ilimlerine ilim katmayı, ilimlerine ilim katmayı kendilerinden istirham ediyorum. Temennimiz odur en azından. Bu memlekette özellikle medrese geleneğini yoğun olarak geçmişten günümüze taşıyan bu medreselerin daha iyiye gitmesi için elinden gelen gayreti gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Özellikle Diyarbakır ilme kucak açmış, alimlerin yetişmesinde büyük önemi olan illerimizin başında geliyor, memleketlerimizin başında geliyor. Seste bir sıkıntı var yani. Yani ses yankılanıyor ama inşallah anlaşılıyordur. Özellikle Diyarbakır'ın yetiştirdiği alimler geçmişte tarihe altın harflerle adlarını yazmışlar. Onların o sürdürmüş oldukları ilmi halkayı inşallah biz bu medrese geleneğimizle daha iyiye götürerekten, daha iyi çalışarak, daha iyi ilim halkaları kuraraktan daha öteye getirmeye gayret göstereceğiz inşallah. Ama Amidilerin torunu olan bu yeni icazet alan kardeşlerimiz ve bu yolda olanlar Seyfettin Amidilerin yetişmesine inşallah katkı olur. Bu milletin ya da bizlerin daha iyi bir yere gelebilmemiz için arkasında insanları sürükleyecek alimlere ihtiyacımız var. İcazet verecek olan hocalarımız var. İlim de tahsili verecek olan hocalarımız var. Bununla ilgili olarak ders alacak olan fakihlerimiz var, öğrencilerimiz var ama belki de bizim en önemli eksiğimiz arkasında kitleleri sürükleyecek olan, insanları bir araya getirecek olan, hem sosyolojik olarak hem ilmi olarak hem ahlaki değerler olarak insanları arkalarından sürükleyecek alime ihtiyacımız var. Temennimiz odur ki bu medreselerden bu alimlerin yetişmesine vesile olur. Temennimiz o yöndedir. Onun için biz Elimizden geldiği kadarıyla bu yola baş koyan kardeşlerimiz olarak elimizden geldiği kadarıyla çabalamak, ilim ehli yetiştirmek, ilim ehli yetiştirirken de alim yetiştirmeye gayret göstermektir. Bu vesileyle burada icazeti takdim edeceğimiz kardeşlerimize ilim yolculuğunda başarılar diliyorum. Onların yolunda gitmekte olan öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Onları yetiştiren hocalara ben burada tebrik ediyorum. Burada hazır olan bütün hocalarıma teşriflerinden dolayı tekrar hoş geldin diyorum. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz. Bu icazet töreninin hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Sevgi ve hürmetlerimle Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından dolayı Yenişehir İlçe Müftülüğümüze huzurlarınızda teşekkür ederiz. Sevgili Hazirun, mübarek beldemizin çok kıymetli İl Müftü Yardımcımız Mahmut Yıldızbaş hocamızı selamlama konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. İlme gönül veren, irfana gönül veren sizleri kardeşlerimi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, değerli seydalarım, hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Tabii böyle ortamlar özlenen ortamlardır. İlme sevdalı, irfana gönül vermiş ortamlar senelerce bizim özlem duyduğumuz ortamlardır. Ben Diyarbakır İlahiyat Fakültesini okudum. Diyarbakır İlahiyat Fakültesini okurken malumunuz üzere o zaman 28 Şubat diye bir mesele